Başka ne istersen yapayım. Ama bunu isteme benden Osman Zeybek.
Niye?
Zinet Sultan savcıya diklendi. Karantinada şimdi. Sana da haber saldı. Karantinaya gelsin diye.
Ee, sormasak haberimiz olmayacak. Bu nasıl iş Ekrem?
Trafik vardı burada eskiden. Böyle usul usul dağılırdı mallar. Müptezelin de kafası rahat. İstersek yine yaparız. Paraya da para demeyiz.
Sen beni yanlış anladın. Ben torbacı falan değilim.
Dışarıda sevgilin yok mu? Bağlantın var işte. Cezaevinin dışına kadar malı getirtmesi senden, içeri sokup dağıtması benden.
Sevmedim ben bu planı.
Hemen karar verme. Düşün. Burada bol bol zamanın var. Güzelce düşün.
Mimliyim zaten. Seni de karantinaya koysam başıma iş açılacak. O yüzden yani.
Ay bu adam. Bana kalp oymuş, gizli gizli boyuyor. Yerim onu ben. Bak, Ali'ye gittiğinden beri ilk defa güldün. Bu Yakup Bey böyle toptan herkese iyi geliyor, görüyor musun? Aman sen de kimseleri beğenme. Böyle kuruyup gideceksin.
Ne olacak şimdi?
Bırak onu Osman Zeybek.
Daha kuvvetli bağır. Daha kuvvetli bağır.
Bırak! Bırak!
Ayrıl! Bırak! Ayrıl! Bırak! Ayrıl! Bırak! Ayrıl! Böyle tıfıl gardiyanlarla uğraşarak elinize ne geçiyor?
Yüzünü kan içinde görüyorum. Bir türlü sevemiyorum, ne yapayım?
Bırak! Yürü karantina!
Ekrem. Bunu Tansel Hanım'a ver. Zinet yüzümü görmeyecek. Beni tıraşa götürdüğünü unutacaksın. Sorarsa tıraşlı görmedim. Tamam mı? Beni hücreye bırakıp sessizce gidersin. Zinet'im
Osman, niye yüzünü göstermedin bana?
dayanamam diye. Demirleri, duvarları yıkamam. Sıcağına gelemem. İçim dayanmaz diye gül yüzlüm.
Yapmadın mı? Gitmedin mi o savcıya tıraş olup?
Gittim. Gittim ama tıraş olmadım. Senin canını acıtmak için söylemişler. En son senin için tıraş oldum biliyorsun.
En son benim için tıraş oldun. Ben de sandım ki
Deme. Deme Zinet'im. Aklına kötü şeyler getirme. Ömrüm senindir.
canını sıktım. Kusuruma bakma.
Geçti. Geçti Zinet'im.
Selam saldım rüzgar ile, yâre varmaz. Oy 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 oy. Ömür bitti, yollar gider, gönlüm durmaz. Vay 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 vay. Ah, vay ki ne vay. Ey Allah'ım ya Rabbim ya. Bir bu eksikti. Şimdi versem bir türlü, vermesek bir türlü.
Kevser Kılıçkaya, evet bizim cezaevimizde. Ne zaman ölmüş? Evet. Anladım. Tamam, ben kendisine haberi veririm. Teşekkürler. Gir. Zerrin Hanım, B ikiden Kevser'i odama getirin lütfen.
Emredersiniz efendim.
Bakın, söyledim size. Bana yapmış işte. Böyle üfleye üfleye kuruttu, elime tutuşturuverdi Yakup Bey.
Aşkını tahtalara oyuyor adam. Evlen sen bu adamla en iyisi Elmas.
Aman, evlenip de bana saracağına bırak aşkını tahtalara oysun.
Kevser. Handan Hanım seni istiyor.
Allah Allah. Mümtaz mı geldi ki?
Bilmiyorum. Yürü.
Hayırdır inşallah.
Girin. Oturun. Zor bir haber.
Çocuklarıma bir şey mi oldu?
Çocuklarınız iyi. Kaza sırasında evdelermiş. Bir şeyleri yok.
Kaza mı? Ne kazası?
Mümtaz Bey dün trafik kazası geçirmiş. Kurtaramamışlar maalesef.
Çocuklarım sahipsiz kaldı.
Çocukların nüfuslarında görünen anneleri.
Nurten.
Nurten Hanım çocukları çocuk esirgeme kurumuna teslim edecekmiş.